Merhabalar dostlar, biliyorsunuz ki 11 Kasım akşamında 200'e yakın firmanın bilançolarının açıklaması bekliyordu. Bunlardan bazıları arkadaşlar finansal raporların KAP'a bildirimle ilgili olarak ek süre verilmesine de SPK arkadaşlar uygun gördü, onu söyleyelim. Bunlar hangileri? Kiler Holding, Turex, Sanfuem, Söktaş, Batıçim, Alkim, Koza A, İpek E, Ofisyen, Tümosan, Mekak, Cusan, Ostim, Altunay, COM, BRLSM arkadaşlar, Kervan, Konfurt, Pisilt, Obams ve Bülbüloğlu Vinsana ile Mondik Kutusan arkadaşlar. Bunlar ek süre talepleri SPK tarafından uygun gören hisseler arkadaşlar. Yani tarihler az çok belli arkadaşlar. Tabii ki hani başka ne diyelim parametreler mi devreye giriyor, nedir ne değildir diye. Ama normalde arkadaşlar açıklama zamanları geldi. Hayırlısı olsun bakalım inşallah arkadaşlar, hayra alamettir diye söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.